Merhabalar. Bu videomda 3D yazıcımla Pokemon evrenine giriş yapıyorum. Bu hafta en sevilen Pokemon'ları ve bir de Pokéball bastım. Ama tahmin ettiğimden çok daha uzun sürdü. Toplam süre 2 gün 8 saat ve 39 dakika oldu. Ve daha da şaşırtıcı olanı baskılardan çıkan hurda miktarı. Bu kadar küçük modeller için bu kadar fazla zaman ve atık çıkması gerçekten çok şaşırtıcı. Peki baskılar gerçekten beklediğim kadar iyi mi oldu yoksa bir sürü hata mı yaşadım? Hadi birlikte bakalım.
I wanna be the very best, like no one.
Baskıya ilk olarak Pokeball'la başladım. Kırmızı, siyah ve beyaz parçalar ayrı basılıp birleştirildi. Pokeball'un toplam baskı süresi 2 saat 39 dakika sürdü. Kendi 62 gram, hurdası 1-1,5 gram kadar çıktı. Onda çok fazla bir sıkıntı yaşamadım. İkinci olarak Ash'in antrenörlük rüyalarında birinci favorisi Bulbasaur'ı bastım. Bulbasaur favorilerde birinciyken hurda ve basım süresi olarak da birinci çıktı ve 17 saat 5 dakikada tamamlandı. Bulbasaur model olarak 52 gram fakat toplamda 275 gram filament harcandı. Çok fazla hurda verdi. Tamamı AMS ile basıldığı için. Ash'in ikinci gözdesi ve Squirtle çetesinin lideri Squirtle'ı bastım. Ve yine benim için de ikinci sırada en çok zaman ve hurda çıkaran model oldu. Squirtle'da 12 saat 47 dakikada tamamlandı. Model olarak 14 gram ama toplamda 195 gram filament harcandı. Gözleri hariç tamamı AMS ile basıldı. Gözlerini ben boyadım. Gözlerini de eğer AMS ile basmaya kalksaydım belki 250 grama kadar çıkacaktı bu harcama. Seriyi bozmadım ve üçüncü gözle Charmander'la devam ettim. Charmander'ın tamamı da AMS, 5 renk var. Benim AMS'm 4'lük. Bir de orada ekstra mesai harcayıp filament değişimi yaptım. Modelin tamamlanma süresi makine için 11 saat 38 dakika sürdü. Bu küçücük şey 9 gram ama harcadığı filament 163 gram oldu. Bu üçlü AMS ile yapıldığı için en fazla filament harcayan modeller oldu. Muhteşem üçlüden sonra Ash'in başına bela olan Pikachu'yu bastım. Pikachu her ne kadar Ash'e çok zorluk çıkarsa da ben baskı alırken herhangi bir zorluk yaşamadım. Tabii o da uzun sürdü. 6 saat 35 dakika sürdü. Yine AMS kullandım. Pikachu 18 gram kadar. Harcadığı filament 118 gram oldu. Yine fazla ama diğerlerine oranla bir tık daha düşük kalıyor ve sorunsuz bir baskı alınıyor.
Son olarak Jigglypuff'u bastım. Bunun herhangi bir sırayla alakası yok. Aslında zor olacağını düşünerek bastım. Nasıl bir hata yaşarım diye denemek istedim. Kesinlikle en sorunsuz basılan model oldu. Zaten AMS kullanmadım. Tek renk olarak bastım. Gözlerini kendim boyadım. Belki gözlerini AMS kullanarak yapsaydım zorluk çıkarabilirdi. Ama şu an için bu 5-6 model arasında en kolayı oldu. 2 saat 55 dakikada basıldı. 36 gram. Biraz tosun bir arkadaş. 47 gram da filament harcadı. Herhangi bir sorun yaşamadım baskısında. Böylece aklımdaki takımı tamamladım. Ama hurda miktarına bakar mısınız? 200 gram model yapmak için 670 gram hurda harcadım. Yani neredeyse 1 kilogram filament harcadım bu video için. Baskı sürecinde işler hep yolunda gitti mi? Tabii ki hayır. Yani bu Bulbasaur'da ilk baskıyı alırken çok problem yaşadım. Üstünde sıkıntılar oldu. O yüzden kesmek zorunda kaldım. Oradaki katmandan sonra tekrar modeli baskıya koydum. Sonrasında birleştirdim ama orada ince bir çizgi oluştu. Tam nerede kaldığını hatırlayamadığım için. Yani 3D baskı yapmak gerçekten sabır istiyor ama sonuç bu kadar güzel olunca kesinlikle değiyor. İnsanın hoşuna gidiyor. Şimdi en önemli soruya geldik. Bu ekibe kime eklemeliyim sizce? Aklınızda olan bir Pokemon denememi istediğiniz bir model varsa yorumlara yazın. Bir sonraki baskıyı ona göre seçelim. Son olarak gelecek video için ufak bir tüyo vermek istiyorum. Müziği duydunuz, belki anladınız, belki tam anlayamadınız ama gelecek videoyu ve tabii ki daha fazla 3D baskı macerası görmek istiyorsanız abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
I wanna be the very best, like no one ever was.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Lights, camera, rolling, action.
To catch them is my real test. To train them is my cause. I will travel across.